Düştü.
Yok edildi. Tuzağım yok edildi.
Bir düşman kaldı.
Oh!
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Yenildi. Spike bende.
Sen şaka yapıyorsun.
Bir düşman kaldı.
İbo aman diyeyim ha. İbo!
Inside short.
Oy.
Bro, it doesn't matter if you wanna win this fucking round, don't take fucking operator.
Look at- look at Jet saying. Look at Look at- look at Jet saying.
Are you idiot? Why you take fucking operator one v three versus two?
Shut the fuck
Why?
Shut up!
The fuck up.
Look at Jet Singh.
You idiot, really.
Swarm grenade out.
S S mi?
Last player standing.
Çok iyiydi. İnanılmaz.
Wait for push.
Wait.
Yeah, do it.
Bombayı tekledim.
Bir düşman kaldı.
Nice oğlum. Oynadın ha.
Burası. Tek tabanca.
Bro.
Two side.
Çanta yolda. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Oy oy oy. İbo kör o.
I have one flash.
Oy oy oy.
Kilitlenme var gibi biz.
Evet evet evet.
Çok iyi.
Bak buradaymış zaten.
Deminden şimdiye geldim.
Arkası bekliyor olabilirler bu arada.
Evet, olabilir.
Ee?
Abi yukarıda adam.
Sağda gördünüz.
doksan altı çocuk.
One enemy remaining.
Helal.
Ya bugün oyuncu diyorum,
Kanka araya girdim, arada kaldım, arada kaldım, arada arada. Bak bu öyle bir buz atmış ki.
Gel orospu, ben de çektim gel. Gel dövüşelim amına koyayım, ben de çektim. Niye gelmiyor? Korktu. Korktu benden. Ben de çektim amına koyayım emaneti.
One dark short.
Ne yapıyorsun burada yanımda?
Seni baitliyorum abi. Kill alacağım.
Beni baitleme sen. O çıkarsa cross'un bir tane.
Eyvah eyvah.
Utanma utanma, gel buraya.
Son sayı.
Neredesin? Nerede?
Köşeye gitmiş utanıyor bir de.
İnter- İnternetim gitti lan, internetim gitti ondan.
Kendimi elleyeyim biraz. Ay dünya güzelleri efendim, hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Hmm. Şimdi neydi yollayacağım?
Duman atıyorum.
B? What the fuck? What the fuck? Aa! Korktum oğlum, korktum. Careful Sova.
He's out.
Dead, dead.
Yük düşmanlar var. Son on saniye. Bir düşman kaldı.
Herkes çok
Melih bak uçuyorsun. New York, Amerika uçuyorsun.
Yok artık, yok artık.
Benim oyunum değil yani.
Spike down A.
O da
Spike down A.
yardım yardım.
One enemy remaining.
T P'de T P'de T P'de.
Şuradan bir tane entry alabilirsem çok manyak Q olur ama. iki.
Bye bye.
Ders kendini jet sandı, deş atmaya çalıştı, gördün mü?
Ay bir dakika, ben şey atacağım.
Geliyor.
Q, Q, Q'larını at.
Bir tane daha.
Oy fileye bak.
Ya.
Enti.
Şey atacağım.